Ankara'daki Yelten Köyü Derneği Kahraman Kazan'da düzenleyeceği festival hazırlığına başladı. Ankara Kahraman Kazan'da Yozgat ili Kadişehir İlçesi Yelten Köyü Kültür Derneği tarafından düzenlenecek Etli Ekmek ve Ayran Festivali düzenliyor. Yelten Köyü'ne ait birçok lezzetin yer alacak organizasyona Ankara'daki Kadışehir İlçesi Yelten Köylüleri ve Dernek Başkanı ve yönetimi şimdiden kolları sıvadı. Festivalda Türk Halk Müziği sanatçıları ve Yozgat ekibinin halay gösterisi ve şiir dinletileriyle başlayacak. Yelten Köyü Kültür Derneği Genel Başkanı Beyler Anaç dernek yönetimi olarak başkentteki Yelten Köylülere güzel hizmetler yapmak için uğraştıklarını söylen Anaç Festivali her yıl Deveci Dağı'nda düzenleniyordu. Bu yılda Kahraman Kazan'da olacak dedi. Sincan Yozgatlılar Derneği Başkanı Haydar Duran da geleneksel hale gelecek Yelten Köyü Derneği'nin düzenleyeceği Birlik Beraberlik Festivali'nde Kahraman Kazan'da bir araya gelecekleri, toplum ve cemiyet hayatında önemli bir program olacağını vurguladı. Festival kültürüne ve Yelten Köyü Derneği'ne katkı veren isimlere plaket takdim edilecek. Haber Kabakini Postası.